Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz yeni videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Şükür biz de iyiyiz. Arkadaşlar artık erkek kuzularımızın besisine başladık. Yani biraz besi yapmayı düşünüyoruz erkek kuzularımıza. Onun için de erkek kuzularımızı artık ayırdık. Bu sabah da biraz arpa verdik. Burada gerçi iyi yemiyorlar çünkü alışık değiller. Şimdiye kadar hep yayıldılar. Bundan sonra yani birden arpa yemeye başladılar ya. Bir de şimdiye kadar arpa yememişlerdi. Bilmiyorlardı kuzular. Yavaş yavaş alışacaklar. Dediğim gibi bu sabah başladık hayırlısıyla. İnşallah bundan sonra da devam edeceğiz. Akşam yine erken götüreceğiz kuzuları. Akşam tekrar vereceğiz. Öyle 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 3-4 güne inşallah tamamıyla alışıp yemeye başlayacaklar. Sizinle beraber akşam nasıl verdiğimiz arpayı gösteririz inşallah. Bugün günümüz böyle geçecek erkek kuzuların önünde. Bakalım inşallah güzel bir video olur. Değil mi Ateş? Dediğim gibi bunlar erkek kuzular. İçinde 2-3 tane de dişi kuzu var işte biraz bir iki tanesi zayıf, sıkıntılı kuzular. Birkaç tane de oğlak var. Gerisi erkek kuzular. Bunları dediğim gibi bir süre besi yapacağız. Daha doğrusu besi tam besi de değil ama hani iyi arpa yedireceğiz. Arpa yedirdikten sonra mal biraz kendini toplayıp güzelleştiği zaman da hayırlısıyla satacağız. Uçurumun yüksekliğine baksanız arkadaşlar. Şu alt kısımlar normal. Ama şuralar, buralarda mesela koyunlar zaten geçemiyor. Keçiler bile buradan geçemiyor. Videoda çok yani küçük görünüyor ama <laughs> halbuki bayağı yüksek bir uçurum. Bakın kuzular da hemen burada. Bu taraf daha yatır bir arazi.
Kuzular burada otluyor. Uçurum da hemen burada. Bu uçurumlar normalde sularla beraber, özellikle bahar sularıyla beraber çok yıkılıyor. Ama son yıllarda bakın burada çalılar var ya, bu çalılar bu yamaçlarda çıkmış. Bu çalılar çok sağlamlaştırıyor toprağı. Özellikle bu taraf, yani biraz daha çalı sık olsa artık yıkılması önlenir aslında. Arkadaşlar bazen bazı arkadaşlar yorum yapıyor. Diyorlar ki işte köyünüzde neden hiç ağaç yok? İşte ağaç olsa daha güzel bir köy olur. İnsanlar aslında bunu kötü niyetinden söylemiyor. İyi niyetlerinden söylüyorlar. Tabii ki ağaç, yeşillik, güzel şeyler. Ama aslında insanlar yani videolarımızda görünen kısım böyle olduğu için böyle düşünüyorlar. Bakın size şu köyün alt tarafını göstereyim. Görüyor musunuz? Full ağaç. Köse Dağı'nın altı, şu üstler full ağaç. Ama genelde bizim videolarımızda köyün üst tarafı, yani yayla tarafı, bu taraf görünüyor. Bakın görüyor musunuz? Bu tarafta da bir tane bile ağaç yok. İnsanlar videolarımızda burayı gördüğü için sürekli insanlarda öyle bir algı oluşuyor. Dediğim gibi insanlar kötü niyetlerinden bunu söylemiyor. Yani biz aslında sıkıntıdan değil de, yani sorun bizden de değil. Yani videolarımızda o taraf görünüyor çünkü yayla bu tarafta. Biz de sürekli yaylada hayvanın içinde video paylaşıyorduk. İnsanlar da böyle düşünmesi aslında normal. Ama dediğim gibi köyün alt tarafına baktığınız zaman aslında çok ağaçlık bir alan. Kuzular şöyle ağaçların gölgesinde çok güzel bir şekilde yatmışlar. Aslında bugün hava çok sıcak değil ama kuzular yine de gölgeye girmiş. Kuzuların biraz da burada, biraz da şu yukarıdaki ağacın altına gitmişler.
Yerleri güzel aslında. Yukarıdakiler biraz güneşte kalmış ama dediğim gibi bugün hava aslında serin. Ama yine de kuzular gölgeye girmeyi tercih etmişler. Biraz daha yatsınlar, birazdan malı kaldırırız artık. Bu elmalar yabani elma arkadaşlar. Bizim köyde ağaçların çoğu böyle yabani elma ağacı. Tabii hayvanlar da bunları seviyor. Sonbahar vakti de elmalar yetişince artık yere dökülmeye başlıyorlar. Hayvanlar için ekstra bir kaynak. Elmalar, elma ağaçlarının yaprakları. Kuzular tabii çok yiyemiyor. Ya da su bilmiyorum, sevmiyorlar mı bilmiyorum ama yetişkin koyunlar, koçlar acayip elma yiyorlar. Görüyor musunuz? Ağaçların gölgesinin altında <laughs> elma keyfi yapıyorlar. Bu da köyde yetişen bir başka çeşit meyve arkadaşlar.
İlk hali yeşil, sonbahara bu vakitlere doğru da kırmızı oluyor. Artık tam olgunlaşmamış ama artık neredeyse olgunlaşmak üzereler. Türkçelerini bilmiyorum. Google Lens'ten baktım. Üvez diye çıkıyor ama ne kadar doğru bilmiyorum. Varsa Türkçe ismini bilen arkadaşlar eğer yorumda yazsalar biz de öğrenmiş oluruz. Sizin için şöyle yakından da göstereyim. Ağaçlar da şöyle çok uzun boylu değil. Çalı tarzı. Biraz daha çalılardan büyük ağaçlar. Evet, artık akşam olacak neredeyse, güneş battı. Bize kuzularımızı eve getirdik. Artık gidip arpayı yesinler. Böyle bir iki gün biraz direnecekler ama artık alışana kadar. Haydi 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 eve. Eve gidiyoruz arpa yemeye hadi. Siyahla beyaz. <laughs> Çaç. Evet arkadaşlar. Tokları, kuzuları daha doğrusu getirdik. Samana bugün ilk günleri olmasına rağmen epey bir toklu yiyor. Tabii içinde bakın yemeyenler var. Bu ortada durmuşlar zaten. Onlar da yarın ya da öbürsü güne kadar alışırlar zaten. Şşt, yiyin yiyin. Sıkarım. Git ye daha. Hadi kulu. Evet arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler. Güle güle.